Nasılsın?
İyi diyelim, iyi olalım. <laughs> Sen nasılsın?
Çok iyiyim.
Çok mu iyisin, az mı iyisin?
Evet.
Gel şuraya oturalım.
Çok iyiyim biliyorsun. Sabahtan başladık mesaiye.
Mesai zaten beklendik şeylerdi bunlar.
Beklendik şeyler değil yani.
Saygısız insanlardan saygısızlık beklenir Rümeysa Öztürk. Yani bu yüzden beklendik bir şey bence.
Artık benim de mi böyle isim soyisim beraber konuşuyoruz?
Artık derken <laughs> bir mazimiz yok sonuçta.
Hayır hayır. Kendine hep Oğuzhan Çengel diyorsun ya, bana da Rümeysa Öztürk. Ben öyle konuşmam normalde.
Rümeysa. Neden?
Ne bileyim, değişik.
Ne dememi istersin sana?
İsmimi sadece.
İsmini. Rümeysa.
Evet.
Ne yaptılar sana? Savaş açtılar mı geldiğinden beri?
Görmedin mi?
Gördüm, onun öncesi falan var mı? O kadar mı?
Var. Kuliste işte.
Biz kadınlar evine gideceğiz. Görkem, Mert, ben, Kaan.
Kaan. <laughs> Adını unuttu askerin. <laughs> Askerin adını unuttu.
Asker, biz gidiyoruz. Uygun adım. Uygun adım yerine say. Askerler. Uygun adım ileri. <laughs> Mert, uygun adım ileri marş. <laughs>
Lan ya.
Kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilim ki. Düştüğüm duruma bak gerçekten.
Değilsin ama sana atılan bir iftira var ya sonuçta burada.
Her şey zaten iftira. Ta ilk zamanlara gitmişler. İlk zamanlara gitmişler ya. Bir kere ben bir ilişkisi olan bir insanla ilişki yaşayacak biri miyim? Belli yani burada herkesin karakteri.
Ya onun
Ben hangi erkeğe gitmişim burada?
herkesin karakteri zaten belli.
Ben burada hangi erkeğe gitmişim? Benim reddettiğim erkeklere yazıp konum yolluyor yani. Diyecek bir şey gerçekten bulamıyorum.
Seni karalamaya çalışıyor. Aynı şekilde beni de karalamaya çalışıyor.
Beraber olsaydık niye beni istemedin? Neler neler yazmış. Benim bilmeyeceğimi mi sanıyor?
Biliyorum, hepsinden haberim var. Seni de karalamaya çalışıyorlar.
Gözümde gördüm her şeyi.
Beni de karalamaya çalışıyor kendisi. Yayınlar açıp benim hakkımda yalan yalan şeyler de söylüyor. Ve ben artık kale almıyorum. Ekstra bir cevap vermek için yayını da açmayacağım.
Takıntılı olduğunu düşünüyorum. Takıntılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ne kadar zaman geçmiş. 2-3 aylık ilişkin bitebilir, başkası olabilir. Çok ezikçe hareketler. Bana göre çok ezikçe hareketler. İlişkin varken bir şey olmadı sonuçta.
Ya kendi yaptığı şeylerin hiç haddi hesabı yok. Bana ilişkide ilişkiyi zehir edip beni aşağı çekmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Yayınlarda olsun beni kötülemek için ki ilişkimiz devam ederken de bunu yaptı. Ya bu kadın şu anda böyle bir şey olduğu zaman ilişkimiz bittikten bir ay sonra böyle bir şey yaşandıysa da, yaşanmadı dışarıda ama böyle bir şey yaşandıysa da buna hiçbir şey deme hakkı yok. Kimsenin yok. Ama bu bunu anlamıyor hiçbir şekilde.
Farkındayım.
Anlamamazlıktan geliyor. Kendi yaptıklarının üstünü örtüp Bu olayı çok abartıyor.
Utanmasa çocukluğuma inecek bu arada. Yani utanmasa çocukluğuma inecek.
Efendim? Ya inebildiği yere kadar iner yani bu çünkü böyle bir karakterde bir kadın. Ben bunun karakterini son zamanlarda gördüm. Keşke en başından görseydim diyorum. Ama çok geç oldu tabii ki. Yani çok pişmanım. Yani böyle bir ilişki olacağını bilseydim en başından zaten hiçbir şey yaşamazdım. Bu kadar çirkinleşeceğini ve çirkefleşeceğini asla bilmezdim. Bilmiyordum. Ama nasip, hayırlısı buymuş demek ki her şeyden bir ders çıkarmak gerekiyor. Bundan sonra ben önüme bakmak istiyorum en doğal hakkım olarak. Senin hakkında eski sevgilinin söylediği
Bunlara girmiyoruz. <laughs>
iftiralardan bahsedildi. İşte bu kadın işte bir ilişkisi varken de böyle bir şey yaptı, seninle ilişkisi varken de böyle şeyler yapacak gibisinden beni seninle olan eğer olacaksa, olmayacaksa da şu an kesin bir şey yok. Sadece sohbet ediyoruz. Bunu karalamaya çalışıyorlar. Bunu bozmaya çalışıyorlar. Elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ben inanmak istediğim şeye inanmak istiyorum. Bir kanıt görmeden de hiçbir şeye inanmam. Ben sana güveniyorum. Böyle bir şey yapmadığını da çok iyi biliyorum. Yani belki bu evde sadece ben güveniyorum sana. Ama ben bunu tercih ediyorum.
Yeterli.
Belki ileride hiç belli olmaz. Çünkü çok emin değilim. Yanılabilirim. Belki böyle bir şey olduğu önüme de sürülebilir. Ama ben en azından şu anda hiçbir şey görmeden kimsenin dediğine inanmam. Kimsenin sana attığı iftiralara da inanmam. Çünkü evin içerisindeki...
Hayır, şunu anlamıyorum. Burada herkese iftira atılabiliyor.
Evet, atılıyor.
Sana da atıldı, başkalarına da atıldı.
Bana da atıldı zamanında. Herkese inandırtırmaya çalışıldı.
Tamam. Yani insan kendine atılınca bunu yayın açıp ağlayıp bana atılan iftirayı nasıl kendi gülerek yine yayında anlatabiliyor? İlk zamanlara gittim de. <laughs> Ondan hoşlandığımı söyledim.
Ama o zamanlar bir kelimeyi yanlış söylemiştim.
<laughs>
Kelimeyi yanlış söylemiştim orada. Aslında beğenmekti aslında anlatmak istediğim şey. Ama hoşlanmak dedim. Hoşlandığımı söyledim. Orada ben çok eskiden bu ilişki, hoşlanma konularına çok hakim olmadığım için bir de buranın heyecanıyla öyle bir şey söyledim tabii. Ama şu anda net bir şekilde söyleyebiliyorum.
Ama söyleme öyle şeyler, inanırım bak. <laughs>
Şu anda inanabilirsin. Senden hoşlandığımı biliyorsun. Evet.
Yok bir hoşlantı diyorsun, bir aşık oldum diyorsun.
Bazıları hoşlantı diye bir kelime yok. Lügatından çıkar.
Pardon, pardon, çok özür dilerim. <laughs> Aşık oldun ha bana.
O şekilde. Evet, aşık oldum sana.
Ha, neyime?
Duruşuna, insanlara verdiğin tepkilere, insanların o kadar çirkinleşmesine rağmen senin sakin ve karakterine yakışır bir şekilde üslubuna cevap vermene, insanlara savaşmana, buradaki herkes, bütün kızlar senin üstüne geliyor. Bunların hepsine karşı savaşmana, dik durmana, bunlardan çok hoşlandım diyeyim ben. Hani bilmiyorum belki bu mu yoksa Başka bir şekilde mi?
Bunlardan mı hoşlandın ya?
Ben şu anda bunlardan olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
O şekilde yani.
Hani bir gözlerindir, ne bileyim bir gülüşündür. Hiç onlar yok yani.
Gözlerin gülüşündür. Fiziksel olarak bir bakayım. Dikkat edeyim.
Bak bak.
Şu anda çekimde değilsin. Şöyle poz vermene gerek yok. Şöyle de poz vermene gerek yok. <laughs> İlk zamanlarda gör.
Veririm.
Ha?
Veririm.
Veremez.
Canım öyle istiyor.
Veremez.
Veririm. Ben orada kalktım diye şu an yani bunlar oldu. Benim o anlık hissime göre karar veremiyorum, anladın mı?
İnsanlar böyle
Ben seninle hani bu program bitse, aylar geçse yine bunu söyleyeceklerdi, anladın mı?
senin orada
Bu her türlü söylenecek bir şeydi.
ben normalde gelmeyecektim, kaldırmayacaktım seni. Çünkü anlayacakları şey evet bunlar dışarıda da işte bize yalan söylemişler, görüşüyorlar. Dilara ile beraberken de. Çünkü bu algıların doğru çıkacağını insanlar tarafından böyle anlaşılacağını düşünüyordum eğer seni kaldırsaydım. Ama o anda onu hiç düşünmedim. İstediğini insanlar düşünsün. Biz buradan çıkıp gidelim dedim kafamda. Ve o şekilde bir anda öyle kalkasım ve seni alıp çıkasım geldi oradan. Bilmiyorum iyi mi yaptım, kötü mü yaptım. Hiç... Ben tamamen hislerime göre hareket ettim. Tamamen bütün saf duygularımla bunu yaptım.
Benim için kötü oldu yani. Ama yaşadıklarımdan dolayı yani sonuçta psikolojim bozuluyor. Ben nasıl burada nasıl bir ilişki yaşayayım?
Evet, sen de haklısın, sen de haklısın.
Kavga etmekten ilişki yaşamaya fırsat yok. Çok tükendim, yoruldum yani.
Evet. Ne yapacaksın? Günaydınlaşmadan sonra direkt buraya geleceksin. Artık burada sohbet edeceğiz biz. Kızlar evine olabildiğince kızlar evinden uzak kalmaya çalışacaksın. Çünkü Dilara ve Yankileri seni hep darlayıp seni rahatsız etmeye çalışacaklar. Ve bunlardan olabildiğince uzak durmak için direkt...
Sonuçta bunun kulisi var yani. İçeride de ben bunları yaşıyorum. Bir tek burası değil ki. Gerçekten o kadar haksızlık yapılıyor ki.
Niye gülüyorsun?
Gülesim geliyor, ne bileyim. Ağlayayım yani.
Ağlama tabii ki.
O zaman. Zaten kötüyüm, bir seni görünce gülüyorum. Onu da sorma yani.
O zaman ne yapmalısın artık?
Ne yapmalıyım?
Ne yapmalısın?
Ne yapmalıyım?
Gülmek ve mutlu olman gerekiyor. Bu yüzden ne yapmalısın?
O yüzden seni mi görmem gerekiyor?
Evet. Bu yüzden ne yapmalısın?
Anlaştık. Ne yapmalıyım?
Olabildiğince buraya kendini atman <laughs> gerekiyor. Bu eve. Bu ev senin güvenli alanı, safe alan.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ay yaşadıklarıma bak.
Hayatımda duymadığım ithamları duydum burada.
Ben de hayatımda duymadığım ithamları duydum. Mesela aldatan bir adam pozisyonuna düşürüldüm. Sırf Dilara'nın arkadaşlarının bunu inandırmasından dolayı ve arkada yaşanan şeylere inanmalarından dolayı. Halbuki benim ilişkim bittikten eğer öyle bir şey yaşandıysa arkada bir ay ve 40 gün sonra yaşanan şeyler.
Öyle algılanacak şeyler var.
Ben seninle
Evet ama öyle algılanacak şeyler yapmışsın yani bak. Bu senin yanlışın. Bölümlerdeki şeylerden etkilendiği için. Ona katılıyorum. Böyle algılanabilir dışarıdan biri buna bakınca. Ama
ama bölümlerde
sen çok da takmıyorsun sonuçta yani. Ayrılıyorsun, kendi gelip yalvarıyor. Bölümlerde böyle şeyler var. Böyle düşünmüştür.
ya orada sen bana mesela yan yana burada çift kombini yorumluyorlar. Sen bana seni yorumlamıyorum bile diyorsun. Niye diyorsun?
Ama sen orada çünkü kıyafet dedin. Ben de güldüm.
Tamam kıyafet dedim, güldüm.
Herkes gülmüştü.
Sonra
Sen bana GTA dedin.
hayır. Ondan sonra demiştim ama ben sana onu. Sen ilk önce seni yorumlamıyorum bile dedim bana.
Sen bana gıcıklık yapmıştın. Sen bana gıcıklık yapmıştın.
Gıcıklık ne yaptım ben sana?
Ama kıyafet dedin, güldüm diye bana kızıyorsun. Herkes sana güldü. Komiğime gitti.
Ya herkes kızıyorsun derken ama yanlış anlaşılıyor ya bizim seninle hani aramızda gülüşmeler falan.
Ama güldüm yani, komik sonuçta. Herkes güldü.
Tamam komik.
Bir tek ben mi güldüm?
Ama sonra geldin beni seni yorumlamıyorum dedin. Ben de sana sen de GTA gibi yürüme falan dedim.
Evet.
O anda onu söylesim geldi seninle dalga geçmek için.
İstediğim gibi de yürürüm. İstediğim gibi de yürürüm.
Tamam şimdi bunları söyleme, o konuyu <laughs> konuşmuyoruz. Sonra arkaya çıkıyoruz, GTA muhabbeti açılıyor. İşte o muhabbetleri konuşuyoruz. Sen orada az kıskan demişsin. Orada sen niye az kıskan dedin?
Sen dedin.
Hı?
<laughs> Sen dedin onu. Bunu konuşmayalım.
Tamam az kıskan dedin de orada bir aramızda flört mü vardı?
Sen dedin.
Seni yorumlamıyorum dediğin için ben de az kıskan dedim. Sen de az kıskan dedin. Ya bundan mesela flört konuşması algılandı.
Bunu mu konuşalım?
Algılanabilir evet. Ama yani bu aldatmaya nasıl çekilebilir? Ben onu anlamıyorum, anlam veremiyorum. Neyse bu konuları konuşmaya gerek yok.
Bu konuları kapatalım artık. Çok sıkıldım. O kadar 2 aydır bunları konuşuyorum ki.
Ben de çok sıkıldım. Kimseye bir şey inandırmama gerek yok. Bu saatten sonra insanlar ne düşünüyorsa düşünebilir. İnanın umurumda değil. İnanın hanımefendi. <laughs>
Makyajım olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Yalan söylüyorsun.
Öyle olunca daha mı güzel oluyor?
Yok, çirkin oluyor işte. O yüzden sordum kötü mü olmuş diye.
Demek ki her şeyin bir sebebi varmış.
Nasıl?
Bazen kötü gördüğümüz şeyler iyi yönde de etki edebiliyormuş yani.
Aa.
Makyajına etki ettiği gibi. Bugün bana zayıflamışsın dediler.
İlk zamanlar sen yanakların biraz şişkoydu. Hatırladın mı?
Evet. İşte o zaman vücudumda su vardı, ödem vardı, yağ vardı.
Vücut olarak işte küçüldüm, vücut yüz olarak da küçüldüm tabii aynı şekilde.
Olmaz yani ama böyle.
Peki o zamanlardaki yüz olarak görüntüm daha iyiydi, şimdi mi? Hani yüzüm yanaklarım inmiş ya, o yüzden söylüyorum.
Şimdi.
Şimdi mi?
<laughs> Evet. Benim
Senin şimdi daha iyi. İlk zamanları biraz toydun sen. Ben de toydum. Çocuk gibiydik ya da masum muyduk acaba?
toydum değil. Hayır, çok masumdum. Sonra beni mahvetti burası sonra.
Masumduk. Değil mi?